Değerli tüketiciler, Vestel çamaşır makinesinin görmüş olduğunuz gibi amortisörü bir tane burada, bir tane yukarıda. Eski parçası bakın budur. Bakın ayağımıza tuttuk, rahat bir şekilde giriyor, çıkıyor. Bu amortisör patlak olmasının şikayeti sebebi makine sıkarken yerinden oynaması. Bakın gördünüz mü? Bunu normalde elimizde ittiremememiz lazım. Gördüğünüz gibi süngerleri, amortisörleri, pistonlar gitmiş ve içi olduğu gibi patlamış. Amortisör nasıl değişir? Gördüğünüz gibi şu pim tırnak. Buradan sol tarafa doğru itekliyorsunuz. Şu pim gördüğünüz gibi. Bu pim buradan çıkıyor. Şu karşıdaki pim de buradan çıkıyor. Amortisörü takıp tekrar pimleri taktığımız zaman makinamız artık sıkarken sağa sola kesinlikle vurmuyor. Amortisörün şudur, içine girip çıkan ve sert tutmasını, sağa sola vurmasını engelleyen hız sabitleyicisi de budur değerli tüketiciler.